Hoş geldiniz. Karşımda OPPO Watch X iki Mini var ve bu saatte WiFi ağından nasıl bağlantı kesileceğini göstereceğim. Öncelikle saatimizin ekranını uyandırmamız gerekiyor. Bunu ekrana dokunarak veya yan düğmeye basarak yapabilirsiniz. Ekran uyandıktan sonra menüyü açmak için tekrar yan düğmeye basın. Şimdi menüde gezinin, ayarlar simgesini bulun ve üzerine dokunun. Ayarlar bölümünde WiFi adlı seçeneği bulun ve tabii ki üzerine dokunun. Ardından aşağı kaydırın ve kayıtlı ağlar adlı seçeneği bulun, ona dokunun. Burada saatinizde kayıtlı olan ağların listesini göreceksiniz. Temelde nasıl çalıştığı ise saatiniz bir ağın yakınındaysa ve o ağda iyi bir çekim gücü varsa saat otomatik olarak o ağa bağlanır ve size internet sağlar. Eğer o ağa bağlanmak istemiyorsanız, bağlantıyı kesmek istiyorsanız buradaki listeden o ağı bulabilirsiniz. Üzerine dokunun, unut seçeneğine dokunun, ardından onay işaretine dokunun ve ağ bu listeden silinecek. Saatiniz artık o ağa bağlanmayacak. Sonra yeşil düğmeye basarak saat ana ekranına dönebilirsiniz ve bu şekilde bu saatte WiFi ağından bağlantıyı kesmiş olursunuz. İzlediğiniz için teşekkürler. Eğer bu videoyu faydalı bulduysanız lütfen kanalımıza abone olmayı ve videoya beğeni bırakmayı düşünün.